Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni bir P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz haliniz yerindedir. Salih Basman demiş ki abi sadece kaldırma yerlerindeki lootlarla win almayı başarabilirsem beş bin like gelecek ve ben de bu Pochinki'nin oradaki kaldırmaya doğru atladım. Yani bahsettiği şu olmalı. Çağrı cihazının bulunduğu evler, yani mesela bir, iki, üç yakın olanlar ama her yeri değil. Mesela şu hangar uzak. Oğlum bunlar ne? Lan adamlar geliyor. Arkadaşlar bot olmalı, aynen bot olmalı. Silah verilmiyor buradan. Direkt lootlanmaya başladım. Botun geldiğini görünce gel lan buraya. Yumruk atacağım. Bende pala var ama. Akıllı ol. Aklını alırlar. Bota nasıl gider yaptı. Vallahi güzel bir challenge olacağını düşünüyorum. Kolay mı olacak, zor mu olacak hep birlikte göreceğiz. U M P'yi vermiş olması beni bir tık sevindirdi ama pompalı olmaz kanka bak. Mermilerini alacağım. Başka bir silah verdiği gibi pompalıdan kurtuluruz. Oynayamıyorum ya. Yani çünkü niye biliyor musun? Pompalı uzun süre oynanmalı. Yani her gün her gün oynayıp elini ısındırman lazım. Yoksa öyle hadi pompalıyı çok iyi oynayamazsın. O yüzden ben de çok fazla oynamadığım için üç x güzel olur. Yok mu bir M dört yüz on altın diyeceğim. S L R verdi. Uzak temas için S L R aslında olabilir de. Bir M dört yüz on altı verirse arkadaşlar atarız S L R'ı. Onu şimdiden <laughs> söyleyeyim. Sizler de tekrardan hoş geldiniz. Bana destek olmak için videoya like atmayı, nasıl challenge'lar yapabiliriz onu yorumlarda belirtmeyi ve aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın ki gelecek her şeyden, canlı yayınlardan, videolardan falan haberdar olun. Oğlum mini mi S L R mı şimdi? Bence mini arkadaşlar. Yalan olmasın, mininin atış hızı, ne bileyim kullanış şeyi daha rahat gibime geliyor. Attım o yüzden S L R'ı hemen miniye geçişimi yaptım. Adam akıllı ve adam var. Valla gerçek adam bu arada. Botu vurmuş gibi. Ya da vurmaya gidiyordu botu. Ben alayım onu. Oo, iki kill daha çıkarttık. Daha lootlanırken bu arada. Bunun da farkındasınız değil mi? üç kill'e çıkarttık. <laughs> Şaka gibi. Valla bakmadığımız buralar vardı. Mühürlü sandık da verdi. Mühürlü sandıktan böyle beş elli altı ateşleyen bir silah verirse güzel olur. Şöyle sola doğru geçiriyor, geçiyorum. Bu arada verecek challenge'ınız yoksa yorumları kontrol edip oradan hoşunuza gidene like atıp üste taşıyabilirsiniz canlar. O sayede görüp yapabiliyorum. Sonunda halledebildik. Sarıyı yine bulamıyordum da. Buradan çıkınca arkadaşlar, aa, ben buradaki kurt yerleşkesine giderim diyordum. Ne verdi? S K S verdi. Neyse, S K S dışında üç seviye kaskı gördüm. Şunların hepsini çekiyorum. S K S'yi almayacağım arkadaşlar. Mini ile devam. Valla buradakine gitme niyetim var benim yine. Canlanma kartını orada çözeriz. Sonra geri döneriz. Hani yol üstünde bakın burada da bir kaldırma var. Oraya da uğrarım. Yalnız burası var ya, Kızılkale'den çıkanların ilk uğradığı durak oluyor arkadaşlar genelde. Burada indim. Yakın evlere hemen giriyorum. Fazla bir şeye ihtiyacım yok ya aslında. üç seviye yeleğe de... Aa, bak ne dedim? Ne dedim? Gördün mü? Gördün değil mi? Dememin üstüne bunu yaşamış olmam gerçekten inanılmaz değil mi?
Rush'a mı geliyorlar? Yok, bu adam devam etti. Tamam. Bir enerji basacağım bir de. üç seviye kask yeleğim. U M P'm var ya, vurursun Burak. Bir tane adam. Gözünü seveyim. Bombam da var. Hadi bismillah diyorum. Şuraya bıraktım bombayı. Nereye gittin lan sen? Orada bir yerde olmalı hala. Tamam. Şuraya geçtim. Alt katta mı? Dışarıda mı? Nerede ya bu? Rushlayacağım üstüne. Bir ses daha ver. Bir ses daha vermeyecek bence. Geriye çekilmiş olabilir. Tamam, önümde. Aha da gitti. Çan neden? Oğlum beni ne uğraştırdın ya? Onun lootuna bakmayacağım bu arada. Lazeri alırım. Tamam. Öleceğim bile zannettim bir ara, biliyor musun? Vallahi ilk geldiğimizde rushlasa belki sıkıntı yaşayabilirdik yani. Bu sağdaki eve baktım. Bu evin içinde bir şeyler vardı sanki. U M P mermileri. Arkada dört x'i boş ver. Dur lan, üç seviye kaskım daha önemli. Yok, pek bir şey vermedi arkadaşlar. Bu eve bakmıyoruz. Oraya yakın olmadı. Aha. Şey var, mühürlü sandık. Of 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 of. Mühürlü sandık seviyorum ya. Harbiden diyorum. Burada açmayacağım ama. Şöyle Kızılkale'ye gidelim artık. Ölürsek falan arkadaşlar kötü olur. En azından içeride öldürsek ya da canlanma kartını aldıktan sonra ölürsek tekrar lootlanabileceğimiz alanda dört beş tane şey var. Kaldırma var yani. Görev eğlenceli. Rahat geçerse tek bir tane ça- çağrı cihazı lootlarıyla win almaya da çalışırım. Bölgede tamı tamına üç tane oyuncu var ve birbirleriyle çatışıyor haldeler herhalde. Ortadan geldi değil mi ses? Oha. Buradalar. Dur, onlar çatışı dururken ben yaklaşayım, tamam mı? Sağ tarafı geçip çatıya çıkarsak müthiş olur. Hadi bismillah. Herif zaten çatıda. Gitti gitti. Hadi. Hadi bakalım. Kilini çekiyorum. Ortadan her an biri sıkabilir diye endişeliyim sadece. Geçtik ama. Sıktı biri. Nereden sıktı o? Daha uzaktan bir yerden denedi de. Dümenden şöyle bir kendimizi gösterelim. Bu adam burada birini baydı. Kilini çekebildi mi onu fark edemedim. Sende şey var mı kanka? Yarasa. Yarasası da yok. Abi ön kapıya dönüyorum. Ön kapıya. Aha. Baygını buradaymış. Tamam, Rainbow. Aynen aynen. M yedi yüz altmış iki ile bunu vurmuştu. Kaldık bir versus bir. Ve ben de ön kapıdan girişimi yapıyorum. Muhtemelen sağ tarafta. Pusmuşsa bilemeyeceğim ama onu söyleyeyim. Sandık açılmış. üç tane sisim var vallahi kanka. Bir tanesini şuraya atarım.
Bir tanesini bu tarafa atarım. Kesinlikle gözüküp ölmek istemiyorum. Şu loot'a yazık olur arkadaşlar. Bazen buralara falan çıkıyorlar ama. Dur. Ne alacaktık lan biz? Arkadaşlar. Merhem, yemin özü. Bir de canlanma kartı sadece. Heh. Ölmeden alabildik, yemin ediyorum var ya. Aşırı stres oldum. Niye bilmiyorum. Bu tarafa gitmeyeceğim. Bu tarafa gitmeyeceğim. Dönüyorum aracıma. Burası alan dışı kaldı zaten. Hemen araca döneriz. Alan içerisine geçeriz. Abi şu on sekiz dükkan jetonunu harcamak için bir tane markete ihtiyacım vardı. Pochinki'dekine geldim. Şimdi mermimiz çok az. yüz seksen hatta iki yüz kırk tane bundan alınır. Bundan da iki tane alınır. Sığar mı bilmiyorum ama sığdı sanırım. Annem arıyor, açayım abi. Evet, yine yemeğe çağırıyor kendisi beni. Bu sefer gideceğim. Pizza yapmış. Of, ne güzel gider. Canınız çekmesin inşallah. Şu an aç aç izlemiyorsunuzdur beni ama arkadaşlar. E, kit, kitim yok. üç tane kit alınır buradan. Para da bitti sanırım. Aynen. Açmadığımız mühürlü sandığımız var. Onu açacağız. Yeni alan Prison tarafına doğru kapatacakmış gibi. Sevmediğimiz alanlardan ama bir yolunu bulacağız. Bu maçı winleyeceğiz Allah'ın izniyle. Abi geçerken şuradaki şeyi almayalım mı diyeceğim. Oha, adamlar var. Bir saniye. Düştü o. Tek değil. Bu da gitti. Hala adam var. Tepede bir yerde mi acaba? Bilmiyorum şu an. Dikkatli olmam lazım. Ölürsek iki buçuk dakikamız var da hala. Bu nereye bakıyor? Biri bir tarafı falan böyle sürünmeye çalışsa diyeceğim, okey de. Vurduğumuz adam da çatıda kaldı değil mi? Aynen aynen. Araçları buysa eğer binanın birinde olabilir adam. İki kill yazdık, en azından buradan çıkalım artık ya. Hiç beklemenin bir manası yok. Bu herif de kendini göstermiyor zaten. Ayak izi vardı orada ama. Çatıda da değilse nerede oğlum bu adam? Vallahi anlamadım. Abi farmın dolu olduğunu düşünüyorum ve farmda lootlanma hakkım da var. Onu da biliyorsunuz sizler. Eğer boy... Aha bak mesela motor orada ters dönmüş. Leş sandıkları falan var. Of, adamı da gördüm. Adamın önünü kesebilir miyim lan acaba? Tamam. Hayır. Şuradan... Ay. Ölüyorduk. Bas git Burak. İnşallah başka yerde biri yoktur. Beni arıyor. Buggy'mi mi yiyeceksin? Ne yapacaksın kanka? Tamam. Yol arıyor bulmak için. Bulamadı. Buradan indim. Bu herifte keskin mi var?
Lan düştüm, yanlışlıkla oldu. Nasıl öldüm ya? Nasıl öldüm oğlum, adamı iki H S attım ya. Abi bir şey diyeceğim. Işık hızıyla geri geldim ama kaçan adam mı acaba yoksa hala aynı yerde mi? Benim buggy'm yeşil olmalıydı. Bu yeşil bir buggy değildi giden de. Bir saniye. Hep bütün lootları bırakacağım. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Kendi lootuma doğru hafif hafif yaklaşayım. Tamam. Şöyle çıkıyorum. Eğer karşılaşırsak zorundalıktan sadece onu vurabilirim. Öyle söyleyeyim yani. Bakın buggy'min orada. Benim buggy'm orada yani. Yaklaşacağım. Herhangi bir ses falan var mı diye. Benim lootuma hiç bakmamış mı lan? Böyle bir delikanlılık mı yaptın lan sen? Arkadaşlar attım şu an şeyden, canlanmadan geri döndüğüm için gelen her şey. Mühürlü sandık benimdi. Açmadığım bir mühürlü sandık vardı, onu oyun sonuna bekletiyorum. La adam dokunmamış. Yemin ediyorum var ya, o kadar mutluyum ki şu an. Hiç ölmemişiz gibi davranabiliriz yani arkadaşlar. Hatta ben orayı kessem anlamazsınız bile. Ama şuradan da artık çıkmamız lazım. Şöyle sollu sollu geldiğimiz buggy'ye doğru geçeceğim. Belki yakıtı daha fazlaydı. Aynen, çok fazlaymış hatta. Abi şu karşı evlerde aslında durulabilir ya. Aynen. Buggy'mizi içeri alalım. Aynen. Çünkü dışarıda kalırsa hem infomuzu alacak adamlar hem de tekerleğini falan çekme durumu olabilir. Şöyle geldik. Boş gibi. O yüzden çok fazla dikkatli giriş yapmadım. Boş zaten. Aynen. Şuradan pencereye bir çıkalım balkon tarafına. Bu arada benim bu mühürlü sandığı artık açmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Sonraki alanda bana onun fırsatını vermezler yani. Tam şurada açsak ne olur ki? Buluruz muhtemelen ya. Şöyle yapar. Evin arka tarafına atar atarsa. Sarı olan orada. Sıkıyorum. Ses de veriyorum. Birileri geliyorsa onları bekliyorum. Sesi bu arkadaşlar. Tamam. Diğer ikili de solda. İçeride açarız biz bunu. Hadi bismillah. Ne bekleyebiliriz onu bilmiyorum. Enerjim yok. Bir enerji verse fena olmaz aslında da. Kask yelek. O üç seviye yelek M yirmi dört mü? Hmm, arkadaşlar. Bilemedim. Kanlı yemin özümüz vardı zaten de. Enerji falan da verdi. Yeleği de aldık. altı x'e gerek yok. üçte daha iyi gidiyoruz bence şu an. Birileri alana düştü ama. Sayı öyle azalmasın ya. Oğlum sıktık, gelin lan üstüme. Beklersek adam vuramayacağız. O yüzden çıkıyorum. Araca atlayacağım ve adamları aramaya başlayacağım. En azından böyle karşılıklı denk gelsek uzaktan uzağa da çatışırız, anladın mı? Böyle olduğumuz yerde bekliyoruz. Zaman geçiyor. Ben bile sıkılıyorum yani arkadaşlar. Ah, solda buggy var. O yüzden burada durdum. Alanında köşe tarafları ama bir tur yaşanır burada yani. O buggy'li durmuş bak.
Buggy'sinin tekerleğini alacağım. Kaçamasın diye yaptım onu. Orada kaldı bu herif şimdi. Nereye gidiyorsun? Oğlum mini'yi adam akıllı kullansam var ya. Kullanamadık. Vuramadık da adamı. Şu mavileri mi geçsem? Hadi mavileri biz alalım. Hadi Burki o mavileri sen al. Bir soldan döneceğim ama. Bu herif de o tarafa geçmiş olabilir. Geçmeye çalışıyor olabilir daha doğrusu. Allah! Oğlum ödüm koptu. Bir anlık A F K zannettim. A F K da değilmiş adam. Bir saniye. dört kişi kaldı oyunda. Burada durayım mı? Duracağım arkadaşlar. Arka var. Güzel yerdeyiz ya. Sağ tarafa da kapalı. Sola da hani gelirse çatışabilecek bir açımız var en azından. Kim deniyor ya? Ben göremedim hala onu. O zaman şöyle yapalım. Çıktığımız yere geri mi dönsek diyeceğim. Orası alan dışı arkadaşlar. Bir arka taraftan kimsenin olmadığını düşündüğüm bir yerden kendime bir alana atayım artık. Abi işte en riskli yerlerde buralar biliyorsunuz değil mi? Kesin dolu. Kesin yani. yüzde yüz ihtimalle. Solda da buggy var. Ben de indim artık burada. Arka taraftaki evler alan dışı olduğu için orada olacaklarını düşünmedim açıkçası. Allah, çatışma seslerini aldım. Buradalar. Nasıl yaklaşacağız oraya? Oğlum o arkamdaki buggy'li. Lan her yerden çatışma sesi geliyor şu an. Ve ben hiçbirini göremiyorum arkadaşlar. Karşıdaki ev çok güzel yer ya şu an. Geçtim oraya. Lan ne yapıyorsun? Duruyor, bir şey yapıyor. Gördüm adamı artık. İçinde, içeride sıkacağım ama. Şurada. Gitti o. Tamam. Soldakine sıkıyordu. Üstten belki gözükür. Yine dikkat edelim. Ben buradan yemeyelim yani. Gördüm adamı. Arkadaşlar gördüm. Yere yatmış. Ya da baygın mı lan o? O da beni mi gördü? Aldın onu Burki. Alamadım Burki. Alamadım. Tüh sana yani. Bakalım şimdi alanı nereye çekecek? Of. İkimizden de uzağa çekti. O nasıl yapar? Ben buggy'mi geride bırakmasaydım iyiydi ya. Vur lan şunu artık. Gözünü seveyim, vur artık şunu yani. Bir türlü indiremedik. Ama gidiş yolunu tutabiliriz gibime geliyor. Sol taraf alan arkadaşlar, şu taraflar. İniyor herhalde de. Kurt adamla mı iniyordu? Bir şeyle iniyor gibi gördüm. Aynen. Hop güzel. Tepede sisin orada birileri var. Arkadaşlar indim ama arkam boşmuşçasına indim. Belki de doludur. Böyle yaptık. Attım kendimi şuranın içerisine. Çatı bile riskli geldi şu an. Aha. Karşıda çatışıyorlar son adamlar. Bir saniye.
Değmesi lazım. Alan dışı oğlum adam. Vurdu. Ve son adamı da ben vurdum arkadaşlar. Çok iyiydi yemin ediyorum. Eğlenceliydi yani. Like atmayı unutmayın. İkinci gameplay'e geçelim. Evet artık bilerek geç atlıyormuşum gibi değil mi arkadaşlar? Yemin ederim adamları görüyorum kim nereye inmiş falan diye. Burası boş lan. Oha. En iyi yerlerden biri nasıl boş olur? Ver sandığı abim. Uzi verdi. Biri sol aşağı atladı sanki. Ben mi yanlış duydum? Herhalde yanlış duydum. Bilmiyorum. Burada da M iki yüz kırk dokuz var. Bunun mermisiyle falan uğraşmam da. Bir saniye. Buraya gelen var. Lan. En nefret ettiğim şey vuramıyorum böyle olunca, gördün mü? Vuramadık yine. Gitti. Şu arkaya doğru gitmeye çalışıyor da birader. Her türlü gözükeceksin ya sen. Heh. Jetta. Ah be Jetta. Güzel araba ha Jetta bu arada, geniş. Beni gösterteceksin kanka. Allah aşkına ya. Millet üstüme oynuyor. Sen göstermiyorsun, kilini çekelim. Son bir deneme. Çektim. Son anda çektim. Bu adam geliyordu. Şunu da vuralım. Uzi'nin mermilerini bayağı azalttım ama buna değdi. Arkadaşlar içerideki herifi nasıl göreceğiz? Hayır! Oğlum ne vardı lan onun elinde? Tak tak diye attı. Bence A F K gibi bir şeydi ya bu adam. Otomatik toplamam kapalı. Şöyle onu bir açalım. Burada bir yerde U M P de var. Belli ki U M P'nin mermilerini bu herif almış. Gel gel gel. Kankam nereye gidiyorsun? Ameri. Seninkine ihtiyacım var biliyorsun. Almıyorum hiçbir şey. Çantada yer yok diye. Oğlum o zaman şu çantayı al. Bunları yap. Aynen. Şimdi iyi oldu işte. Yetişirsek sağdakilere de oradan da iyi kill çıkartacağız ama on altı diyor hala. Yanlış duymuyorsam yukarıda da birileri var. Aynen. Şöyle bir ilk önce yukarıdakileri halledelim. Çektim kilini. Drop shot. Hayat kurtardı. Orada biri varsa ölebilirim. Kaç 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 kaç. Çok iyi attım kendimi buraya abi. Şimdi şuralar kesin. Kesin birileri var. Vurduğum adamların devamı var mıydı orada? Onu tam kestiremediğim için kaçtım bu arada. Bir gidelim lootlarına bakalım. U M P mermilerimiz de bayağı bir azalmış zaten. Bu kadar rahat girmemeliydim de. Kaskı güzel. üç seviye. Ver şunları. Geliyor bunlar. Canlar. Sanırım şu toplantı odasının önünde falan olmalılar yani. Hayır. Kötü bir bomba. Bir tane daha çarptırarak atacağım. İnşallah bunu uçarsın abim. Kalmadı bombamız da. Orada adam.
Oğlum niye mermi yemiyor? Saçmalık ki. Zıplama kanka, niye zıplıyorsun? Vallahi vururum bak ha. Kara Haydo. Haydo'cum. Yani keşke zıplamasaydım birader ya. Şöyle yapalım. Onun loot'unu çökelim. M dört yüz on altıyı şu anlık almayacağım. İçeri komple temizlediğimizde alırız da. Zaten geriye dört kişi kalmış. Aşağıda iki. üç kişi var. Aynen. Paraşütü biri açtı az önce sağ taraftan. O da dört o zaman. Güzel infoladık vallahi. Geliyor. Bu içeri girdi. Geri çıkmasın diye şöyle yapıyorum. Çözemesin yani nereye yürüdüğümü arkadaşlar. Ki çözemedi de bence. Bunu da aldık. Kaldı geriye iki kişi. Valla bir tık geciktiğimizi düşünsem de iyi toparladık bence. Bunlar da ortaya falan mı gelir artık bilmiyorum da loot. Evet, sandık gelmiş. Süresi gel. Aha. Dur bakayım. Biri dışarıda solda. Yukarıda. Bir saniye. Lan bu bot adama mı sıkıyor? Uçtu. Mola. Burada bir şeyler dönüyor. İlginç şeyler dönüyor hem de. Bombayı uçuracağım onu da. Hop gitti. Rameri'yi hatırladım ha ben. İçeriği komple de temizlemiş olduk. Sandığı açmadan hemen önce. Bugün bugün bir şey oldu bana. Eller yanıyor ya arkadaşlar. Harbi diyorum. İnanılmaz yani. Ne verdi? A V M verdi. Groza verdi. Of, ikisi de alınır. Şöyle lazer. Bunlardan kurtulalım. Canlanma kartını almamışız. Onu aldık. Zaten yukarıya çıkar mermi de çekeriz arkadaşlar Drakula'dan. Sonra iner Rush'a devam ederiz. Abi mermilerimizi aldık. Bir de eksikleri şuradan giderelim. Susturucu ve bir tane uzun çekim şarjör lazım bana. Mermimiz iyi zaten. Açıp kapatalım. Bazen bug'a giriyor alışverişten hemen sonra. Yani Tokiler olmasına rağmen çok bir kasma donma hissedemedim. Araç var. Tepede bir duralım mı o zaman? A V M'yi kullanalım ya. Hadi bakalım. Şurada indim. Boş değil mi burası? Aynen. O aracın sahibi nerede? Birader. Bir gösterir misin kendini? Sanırım boş gibi ya. Keşke sese odaklansaydım. Hiç sese odaklanmadım arkadaşlar o esnada. Ya bu oyunun yüzde ellisi sestir kardeşim. Unutmayın bak, gerçekten diyorum. Tamam, iyi de oyunculuk lazım. İyi bir eğim lazım. Yani merminizin ucunu mesela sesi duydum, döndüm hemen.
Bot olmalı. Aynen. Aldım onu. Yani yüzde ellisi eğiminiz iyiyse, iyi oyunculuğunuz iyiyse yüzde elli de iyi ses kasıyorsanız. Çünkü iyi ses kasmıyorsanız oyunculuğunuz beş para etmez söyleyeyim. Aha, birileri keskin deniyor. Arkadaşlar vallahi keskin deniyor da. Rozhok Tepe değil bence. Değil. Aha lan. Adamın içine düştük. A V M'm gidiyor. Her seferinde böyle oluyor. A V M almayacağım bir daha ben ya. Mesela sesi yanlış yerden aldım. Gördün mü? Abi geri geldik gelmesine de bu adamın aynı yerde bekliyor olacağını hiç düşünmüyorum biliyor musun? Ama belli de olmaz şimdi ha. Çünkü birileriyle çatışıyor gibiydi bu adam. Adı da sıfır yedi Karaman. Buggy var orada hala. Benim buggy orada duruyor. Bak yine aynı saçmalığı yapmazsın umarım Burke. Durdum. Daha iyi bir açıda durdum en azından. Var mı bir ses duyan? Yo. Oğlum pustu mu lan? Arkadaşlar pustu mu bu? Biraz ürküyorum çünkü ölürsem bu sefer lobiyim yani. Boş yere lobiye düşmeyelim. Herif loot'umu aldı gitti gibime geliyor ya. Değil mi? A V M'yi buldu. Tak dedi ki kaç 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 kaç, yemin ederim. Her şeyi bırakmış gerisinde. Kar doksan sekiz mesela. Roza'yı da almamış. Adam heyecandan mermileri de alamamış ya. Şu yirmi mermiyi lazeri alayım. Bulacağız. O herifi elbet bulacağız yani. Öyle diyorum size arkadaşlar. Aha. Pus, lan ayak izi. Arkadaşlar yemin ederim ayak izi vardı. Ne alaka bilmiyorum. Oğlum bu nasıl bir teşkilat lan? Sucu mu bu? Göremedim. Ayak izi ne alaka kanka? Allah Allah. Aklım çıktı biliyor musun? A- araca bindim o yüzden mi diyeceğim? Öyle de değil bence. Abi burası çok ilginç bir yere dönüştü. Ben gidiyorum ha. Bak bak buralardan atış sesleri geliyor. Bir saniye. Mini on dört ile sıkan var. Aha. Buradalar. Venom'un atı. Arkadaşlar. Bu ata mı biner acaba? Vurduğu kişiyi lootlamaya gitmiş olabilir. İyi bir açı bulur muyuz ya? Ben ne yapıyorum ya? Çok saçma oynuyorum bence şu an. Adamı göremeden çünkü peşine vermişiz. Aldım. Aha. Karaman. Bizim Karaman bu. Arkadaşı da oradaydı. O da gitti. Güzel. İki baygınımız var. Şok cihazları yok. Fark ettim onu. Başka adam var mı orada? Onu bilmiyorum. Karamancım. Gelir misin abim buraya?
Böyle hemen kilini çektim. Hiç sisim yok. Senin loot'ta sis vardır herhalde değil mi abim? Atacağım sisi atacağım. Öyle rahat rahat lootlanacağım canlar. A V M'yi falan da geri almamız lazım çünkü. Yani süre bu kadardı kardeşim. Kullanabildiysen ne mutlu sana. Ödüm koptu. Ivan. A F K Ivan. Kur'an çarpsın A F K olmasa lobiydik. Hadi bakalım. Ver bakalım şunu. Şöyle yukarı aktar. üç x kalsın. Red Zone umarım benim olduğum yerde değildir. A V M mermilerini, bombayı aldım. Red Zone tam kafamın ucunda arkadaşlar. Venom beni korur musun? Venom beni korursun değil mi? Kulübeye gireceğim. Güzel. Şurada enerjiyi basalım. Red Zone çık gitsin arkadaşlar. Biz de sonra rush'ımıza devam edelim. Biri geliyor. Biri geliyor da bot gibi. Aynen. Onu da çektim. Totalde on beş kile de ulaşmış olduk. Şunu alacağım. Ondan sonra yoluma devam edeceğim. Hatta benim araç şeydeydi değil mi? Toki'nin karşısındaki tepedeydi. Oraya gidelim, kendi aracımızla devam edelim. Yakıtı fulldü çünkü. Ulan şu alana bir bak. Şimdiden soldan mı alana geçsek yoksa fight'ı kovalayıp mı şey yapsak diyeceğim. Arkamda araç. Lan o durdu mu? Ne yaptı orada? Yoluna devam etti herhalde. Tam anlayamadım da. Ben isterseniz hiçbir şeyi zorlamayayım arkadaşlar. Çünkü hani dört kişilik bir ekip falan köprüyü tuttuysa ölürüz. Lobiye düşmeyelim. Win alalım abi bu maçta da. Sol köprüyü kullanacağım o yüzden. Oğlum biz öbür köprü dolu olur pusu atmışlar diyecektim. Buraya baksanıza. Öldüm mü sizce? üç tane araç patlamış. Hiç de az değil yani. Valla çok iyi döndük dolaştık. Kurt yerleşkesine kadar geldik. Köp-, diğer köprüye kadar. Acaba buradan birileri çıkar mı? Bakın orası şu an alan dışı kaldı. Erkenden de çıkıp tepeye geçmiş olabilirler. Eğer tepe boşsa belli bir süre burada bekleyebilirim aslında. Çünkü o soldaki köprü de boş. Adamlar direkt militariye doğru gitmedi ya kardeşim. Burada mısınız lan? Vallahi orada at var ama o at orada respawn olabilir. Böyle bakıyorum. Kimse yok ya. Aa, bu araç ne alaka burada o zaman? Bir saniye, bir saniye. Bu aracın sahipleri çok yakında bence arkadaşlar. Motosiklet mesela var burada. Allah. İşte saçmalama ya. Ya nasıl çarpabilirsin oraya ya? Yazık ettik maça. Ya normalde ben bu maçı kesin tekrarlardım da arkadaşlar. Berko şu an askerde biliyorsunuz. Amasya'da yapıyor ve Mustafa da orada. Ben bir sene Amasya'da kalmıştım. Orada liseden bir arkadaşım oradaydı. Beni çağırmıştı. Ve oraya gideceğim. dört beş günlük böyle video toparlamaya çalışıyorum. Hani ben yokken de video paylaşılsın planlı şekilde diye. O yüzden ikinci gameplay olarak bunu bırakıyorum sizlere. Umarım eğlenebilmişsinizdir. Bana destek olmak için videoya like atmayı, yorum atmayı, aboneyseniz bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Şu an ekranda çıkan challenge oynatma listesine ya da diğer videoda gidebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Daha sonra görüşene dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.